Merhaba sevgili anne babalar. Bugünlerde yoğun bir kaygı süreci yaşıyoruz. Gerçekten hayatımızı böyle alt üst ettiğini düşündüğümüz bir süreç. Düşündüğümüz diyorum çünkü nasıl bakarsak ve nasıl düşünürsek hayat bize öyle cevap veriyor. Ve tabii ki hayatımızda belirsizlikler, ne olacağını bilinmezlik bizi çok kaygılandırıyor. Çok böyle önemli bir dönem, önemli bir süreç. Çünkü kaygıya nasıl cevap verdiğimiz de çok önemli. Yani biz kurban olmayı mı seçiyoruz? Neden bunlar başımıza geldi? Ne yapacağız şimdi? Ne olacak? Neler olacak mı diyoruz? Ahlanıyoruz, vahlanıyor muyuz? Yoksa çözüm odaklı olmayı mı seçiyoruz? Bu bir seçim. Ya problemlere odaklanıp kurbanmış gibi davranacağız ya da evet bir problem var ama biz bunun çözümünün parçası nasıl olabiliriz? Bunu seçiyor olacağız. Yani bununla ilgili çözümün parçası olmak derken fiziksel sağlığımızı korumak çok değerli ve çok önemli. Ruhsal sağlığımızı korumak da bir o kadar değerli ve önemli. Birçok insanla görüşüyorum, birçok kişiyle görüşüyorum ve şu son zamanlarda yoğun telefonlar alıyorum. Uyku bozuklukları yaşayanlar, yeme bozuklukları yaşayanlar, yataktan çıkmak istemeyenler. Bunların hepsi aslında kaygıyla ilgili. Evet, kaygılanacağımız pek çok şey var hayatta. Ama bunu sadece böyle kaygıyla beklemek, kaygıyla yaşamak aslında sorunlarımızı çözen de bir durum değil. Biz nasıl çözebiliriz ve çözüm odaklı nasıl olabiliriz? Buna bakıyor olmamız gerekiyor. Kötümser insanlar sadece tüneli görüyorlar. İyimser insanlar sadece ışığı görüyorlar. Ama gerçekçi insanlar tüneli ve ışığı görüyorlar, görebiliyorlar. Evet, karanlık bir tünel ama sonrasında ulaşılacak bir ışık var. Bunu görebiliyor olmak çok önemli ve bu süreç geçici bir süreç, geçecek. Ve bu süreçte bizim kendi sağlığımız kadar çocuklarımızı, ailemizi, çevremizi ne kadar koruduğumuz da çok önemli. Bir hocamız bize bilinç altında iki karar veriyoruz demişti. Birinci karar, bazı insanlar şu kararı verirler.
Sadece ve sadece hayatı olumsuzluklar, mutsuzluklar üzerine yaşarlar. Her şey onların başına gelir. Her şey onların böyle kendilerini kötü hissetmesi için bir sebeptir. Bazı insanlar da mutlu olurlar. Her şeyden mutluluk çıkarırlar. Bu aslında bilinçaltında verdiğimiz bir karar. Evet, bazı insanları görüyoruz çevremizde. Sürekli şikayet eden, yakınan, sürekli böyle telaş içerisinde koşturan insanlar. Bazı insanlar da evet bir durum var, yaşadığımız bir durum var. Ama biz bu durumda neler yapabiliriz ve bunu sağlıklı bir şekilde nasıl atlatabiliriz? Böyle bakıyorlar. Yani bakış açımız bir seçim ve biz bu durumlarla karşılaştığımızda nasıl davranacağımızı, nasıl düşüneceğimizi, nasıl hissedeceğimizi seçebiliyoruz. Şu günlerde kendinizi rahatlatabilmek için bol bol yürüyüşler yapmanızı, kendinize olumlu telkinlerde bulunmanızı, evet bir süreçten geçiyoruz ama bu benim için çok güzel bir alan. Kendimi koruduğum, ailemle birlikte çok güzel zamanlar geçirdiğim, dinlendiğim, güzel kitaplar okuduğum, güzel filmler izlediğim, çocuğumla uzun uzun sohbetler ettiğim güzel bir zaman dilimi. Böyle de bakabiliriz. Ve bunları her gün kendinize söyleyerek kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Ve bunları yapabilirsiniz. Gününüzü çok güzel geçirmek bir seçim ve sizin elinizde. Bunları sağlıkla, gerçekten keyifle, huzurla yapmanızı çok öneriyorum. Sevgiyle kalın.